Uzun süredir bir sessizlik var. Başladı. Bu sessizlik daha da artıyor. Ama inanın bu bildiğiniz bir sessizlik değil. Bu dışarıdan değil, içeriden gelen bir çöküşün sesi. Kimi zaman bir mağaranın derinliğinde yükseliyor. Kimi zaman kalbimizin en karanlık odasında fısıldar gibi. Bu bir geri çekilme değil. Herhangi bir korkudan değil, hazırlıktan. Çünkü hep beklediğim bir şey başladı. Aslında başlamıştı. Bazılarımız sadece yeni fark ediyoruz. Yıllardır ekranlarda mağaraları, yeraltı şehirlerini, kayıp tünellerini, bilinmeyenleri araştırıp, gezip, dolaşıp sizlere dilim döndüğünce bilgiler anlatmaya gayret ettim. Ama artık dostlar gereken tünel betonun, dağın taşın altında değil, İnsanlığın derinliklerinde, zihinsel, duygusal, ruhsal bir çöküşün tam merkezindeyiz. Merkezindeyim. Bu çöküş aslında sadece kişisel değil, bir kolektif bir yıkım. Belki bir test, belki bir geçiş kapısı. Bazılarımız bu kapıdan geçecek. Bazılarımız o kapının farkına bile varmayacak. Evet, uzun bir süre olmayacağım. Susacağım. Uzun bir süre yeni videolar çekmeyeceğim. Görünmeyeceğim, anlatmayacağım. Ama inanın bu bir kaçış değil. Bu uzun zamandır beklediğim, yapmam gereken bir hazırlık. Çünkü artık kelimeler yetmiyor. Çektiğim görüntüler yetersiz. Artık video dediğimiz bu şeyler karanlığın ağırlığını taşımıyor. Geceleri uyanıyorum, bedenim uykuda ama ruhumda bir sıkıntı var. Dışarıdan değil, içeriden gelen bir şeyin baskısını hissediyorum. Sonra fark ediyorum ki bir göz izliyor beni. Bir bakış. Ama inanın insan bakışı değil. Zamanın dışından, mekanın ötesinden. Bazen onu bir mağaranın girişinde görüyorum. Bazen bir ormanın karanlık göbeğinde. Bazen odamda ışıklar söndüğünde, karanlıkta. O bakış bana devamlı şunu söylüyor. Vakit doluyor, vakit doluyor. Eyvah diyeceksiniz. Serhat kafayı yedi. Değil arkadaşlar. Bu dünyada çok garip şeyler oluyor.
Ama asıl gariplik bunların çok normalleşmesi. Bakıyorum çocuklar açlıktan ölüyor. Haber bile yapılmıyor. Hayvanlar canlı canlı. Ya o güzelim masum, o bakışlar, hiçbir menfaati olmayan o hayvanlar işkencelere maruz kalıyor. Ve bunları video haline getirip, eğlence haline getirip bunlardan izlenme alma uğruna bunları kullanarak eğlenceye dönüşüyor. Zihinler o kadar bulanık ki, kalpler o kadar donmuş ki, ruhlar boşaltılmış. İblis, ifrit birçok kişiyi ele geçirmiş. İnsanlar ekran başında inanın neye inandığını bilmeden izliyor, yaşıyor. Ben hep söylerim ya, resmin bütününe bakın. Yapay sahte gülüşler, yapay inançlar, yapay hayatlar. Fakat bu sırada birileri arka planda sessizce ayin yapıyor. Sembolleri kodluyor, ritüeller yapıyor. Tarihin karanlık kitaplarında yazan her şeyi inanın gerçekleştiriyor. Bu bir komplo değil, bir teori değil, inanın buna. Bunu iki bin yirmi ikiden beri canlı yayınlarda hep söylerim. Yüzyıllardır hazırlanıyorlar. Küçük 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 inşa ettiler. İzlediler, izliyorlar. Fragmanlar yaptılar. Savaşlar, kıtlıklar, açlıklar, hastalıklar en iyisini bulmak için hep geliştirdiler. Hep dedik ya, klasik bir tabir. Fragman yaptılar, fragmanları yayınladılar. Şimdi filmi vizyona soktular, final sahnesi geliyor. Final sahnesine geçtiler. Ve bunları dilim döndüğünce sizlere videolarda bilinmeyenleri, gidilmemiş yerleri bularak göstererek anlattım. Biliyorsunuz, yeni bir kitap yazdım. Serinin ilk kitabı, Evim Yerin Altı Arayış. İkincisi Evim Yerin Altı Sona Doğru. Üçüncüsü Evim Yerin Altı Geri Sayım. Birincisine çok ilgi gösterdiniz. Sağ olun, var olun. Fakat inanın Evim Yerin Altı serisi bir hikaye değil, bir gerçek, bir şifre. Ve onun devamındaki kitaplarda daha da derine iniyor. Ama bu şifreleri çözmek için ben çok bedeller ödedim. Bazı kapıları açmam gerekti. Açmam gereken de kapılar var. Tabii her açılan kapının da bir bedeli var.
Enerjiyle, zamanla, en önemlisi parayla ve yalnızlıkla ödüyorsunuz. Aldığınız enerjiler, saldırılar o kadar güçlü oluyor ki yapayalnız ve beş kuruşsuz kalabiliyorsunuz. Sizi yok etmeleri an meselesi. Evet, maddi olarak çok dara düştüm. Bunu saklamama gerek yok. Çünkü tüm dünya zaten darda. Hepimizin ekonomik sorunları var. Sistem, sistemin ruhu çökertme planı bu. Hani bir içerik üreticisini yok etmek değil. Bir aslında direniş hattını susturma çabası. Çünkü inanın ben videolarımda sadece anlatmıyorum. Ben hatırlatıyorum ve inanın bu hatırlatmalarım birçok kişinin korktuğu şeyler ve saldırılara devam ediyorlar. Birçoğunuz bugüne kadar destek oldunuz. Yorumlarınızla, arayarak, sorarak sağ olun, var olun. Tekrar destek olmak isteyenlere şöyle düşünün. Bu sadece bir YouTube kanalı değil. Bu sadece bir kitap değil veya bu sadece bir yayın değil. Bu bence bilinçlenmenin savaşı. İsterseniz bundan sonra bir kitap alın ama alın mutlaka okuyun derim. İsterseniz yorum yazın, isterseniz dua edin, isterseniz paylaşın ya da sadece dinleyin ve düşünün. Bu adam ne anlatmak istiyor? Ama lütfen şunu unutmayın. Bu çağrıyı şu dakikaya kadar bile dinlemiş olanlar inananlardır. Ruhunu kaybetmeyenlerdir. Evet, kısa bir süreliğine veya uzun bir süreliğine bilemiyorum, kaybolacağım. Çünkü ciddi anlamda bir çöküşün içerisindeyim. Geçmişteki bilgeler gibi yerin altına inmem lazım. Ben bunu birçok videomda söylüyorum. Hazırlanmamız lazım. Bundan binlerce yıl evvel Ademoğlu yerin altına indi. Neden indi? Bizim de inmemiz lazım. Kiminiz saygıyla karşıladınız, kiminiz komplo teorisi dediniz. Ama inanın yerin altına inmemiz lazım. Yerin altında hazırlık yapmamız lazım. Ben videolarımda sığınak yapan arkadaşlar dediğimde birçok kişi güldü. Ama bir gün ne demek istediğimi inanın herkes anlayacak. Hazırlıklı olmalıyız çünkü savaş öyle ışıkta olmayacak arkadaşlar. Savaş karanlıkla olacak. Ve o karanlık inmeden hiçbir şeyi gerçekten göremeyeceksiniz. Ve belki o gün bu videoyu izleyen ve şu an hadi canım diyenler keşke dinleseydik diyeceklerdir. Ben buna eminim. Çünkü yerin altına niye inmeliyiz? Yerin altında semboller var, hep söylerim. Kapılar var, haritalar var, bilgi var, gerçek var. Zaman azaldı. Bu kısa zamanda evet geri döneceğim. Yeni videolar çekeceğim. Daha anlatacağım çok şey var aslında. Ama önce hazırlanmalıyım. Önce güçlenmeliyim.
Çünkü o kadar çok saldırı var ki her şeyden önce nasıl dünyadaki herkesi ekonomiyle bitirdilerse beni de ekonomiyle bitirdiler. Bir ay iki ay belki sizlerle olamayacağım. Bu video kısa bir video oldu ama sizlere duygularımı anlatmak istedim. Çünkü bugüne kadar bana yorumlarınızla hep destek oldunuz. Sağ olun, var olun. Ama biliyorum ziyaretçiler, hep şunu söyledim. Bilinçli bir topluluk. Bu söylediklerimi yabana atmayın. Hazırlıklı olalım. Ruhumuzu kaybetmeyelim. İnsan sevgimizi kaybetmeyelim. Ve ne olursunuz şu hayvanlara yapılan, yapılan eziyetler, orman yangınları, bir şekilde güçlenelim ve bunlara dur diyelim. Çünkü bunlar hep onların planı. Daha da fazlalarını yapacaklar. Ademoğlunu bitirmek için. Ama ben inanıyorum bizler kapanacağız, kazanacağız. Dedim ya, gerçek film başladı. Ve sahne artık hepimizin. Birlik olmalıyız. Devletimize sahip çıkmalıyız. İçimizdeki insan sevgisini, merhameti kaybetmemeliyiz. Perde açılıyor arkadaşlar. Kapılar inanın titriyor. Sessizlik konuşmaya başladı. Hazır olun arkadaşlar. Bu dakikaya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Belli bir süre aranızda olamayacağım. Kanalımı arada sırada ziyaret ederek desteklerinizi, kitabımı alarak desteklerinizi esirgemediğinizi zaten biliyorum. Ama her şeyden önemlisi tedbirli olalım. Dünyamıza sahip çıkalım, hayvanlara sahip çıkalım, ormanlarımıza sahip çıkalım, insanımıza sahip çıkalım. Yanımıza gelip yanımızda her gülen yüze insan gözüyle bakmayalım. Omurgasız çok kişinin olduğunu, ruhu satılmış çok kişinin olduğunu unutmayalım. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Çok yakın zamanda inşallah görüşeceğiz. Allah'ın selamı üzerinize olsun dostlar.